I was very happy, and I'm also very happy now because the things worked well with the transfer, and I'm happy to be here and very proud.
Evet, çok mutluydum. İlk transfer teklifini aldığımda Fenerbahçe'den, şimdi de aynı şekilde çok mutluyum. İşler iyi gittikten sonra, görüşmelerden sonra buraya transferim gerçekleşti ve gerçekten çok gururluyum bundan dolayı.
I think in my country the people reacted very well because everybody knows Fenerbahçe is a very good club and a huge club with a very big tradition.
Ülkemde de iyi reaksiyon aldım bu konuyla alakalı olarak. Herkes zaten Fenerbahçe'nin ne kadar büyük bir camia olduğunu çok iyi biliyor. Büyük geleneklere sahip olduğunu çok iyi biliyor. Tabii ki burada olmak harika bir şey benim için. Çok güzel geri dönüşler de aldım kendi ülkemdeki insanlardan.
And of course it's an amazing
Evet, önemli bir maçtı bizim için Trabzonspor maçı ve önemli bir de galibiyet aldığımızı düşünüyorum ve bundan dolayı da çok mutluyum.
thing to be here, to make this step in my career.
İyi bir sonuç elde ettiğimiz için iyi maç çıkardık takım olarak.
It's very good. Also, I received a lot of good messages, good feedbacks from a lot of people, also in my country.
Saha içerisinde sürekli olarak savaşmak var. Maçın her saniyesinde ve maçın sonuna kadar mantalitemde olan bir şey bu savaşmak.
Very important game and also very important victory for us in Trabzon.
Taraftarın da bunu böyle görmüş olması, böyle fark etmiş olması gerçekten beni çok mutlu ediyor. Lugano Fenerbahçe efsanelerinden bir tanesi.
We were very happy that the team made a good result and also a good game.
Burada olduğu süre boyunca çok iyi performans gösterdiğini biliyorum ve takımın en popüler oyuncularından biri haline dönüştü taraftarlarca.
And of course, we don't have too much time because we already play on Thursday.
Ben tabii ki de mentalitesinden dolayı, saha içerisinde koyduğu aksiyondan dolayı, göstermiş olduğu performanstan dolayı, çünkü o da vazgeçmeyen bir oyuncuydu.
But we are looking forward to the game. We want to give our best. We want to get the 3 points, and we will do everything for it.
Ben de aynı şekilde bu mantalitede bir oyuncuyum ve ben de aynı şeyleri deniyorum.
That they see myself like this, because in my mind there is always, this has been my mentality like all of my career, and I think this is also the most important, to fight until the end, in every second, in every aspect of the game.
Söylemiş olduğunuz cümleler çok güzel, iyi bir iltifat benim için. Taraftarların benzetmesi de gayet beni memnun ediyor ama benim de tabii ki kendimi geliştirmem gereken noktalar da var. Bunu da biliyorum ve bu noktada çalışıyorum ama bundan dolayı da mutluyum, bu benzetmeden dolayı da.
This is my mentality, and I'm happy that the fans also recognized it, that I'm trying to give my everything and my best every day.
Evet, tabii ki takımda böyle oyunculara sahip olmak çok etkili. Bu tip oyuncularla beraber oynayabilmek gerçekten memnuniyet verici.
I know I heard from him before.
Soyunma odasında böyle kaliteli oyuncuların olduğunu görmek de aynı şekilde güzel bir şey, harika bir şey onlarla oynamak, saha içerisinde savaşmak ve beraber Fenerbahçe'nin başarısı için ter dökmek gerçekten harika bir şey.
I think he's a legend of the club. As I heard, he made here very good performances and became one of the popularest player from the club in the aspect of the fans.
Tabii ki bu tip oyuncularla oynuyor olmak sizin kariyeriniz için de büyük bir fayda sağlıyor.
I think because of his mentality, of his
Onlardan çok fazla şey öğrenme imkanı buluyorsunuz. Onlar size çok fazla yardım ediyorlar. Ben diğerleri için de söyleyebilirim.
actions that he take on the field, like he never gave up and gave his best for the club.
Diğer genç oyuncuların adına da konuşabilirim. Gerçekten onlar bize bu anlamda çok yardımcı oluyor.
This is what I'm also trying to do.
Evet, sizin de söylemiş olduğunuz gibi gerçekten şu anda iyi bir hava var içeride.
And of course, for me, it's also very, very good compliment, and I cannot describe it in words that people, I heard some feedbacks that they are thinking that I'm similar to Lugano.
Özellikle Trabzonspor maçından galip ayrıldıktan sonra çok daha önemli oldu bizim için. Herkes çok iyi bir şekilde performans gösterdi o maçta. Birbirleri için hep birlikte mücadelemizi gösterdik.
Of course, I need to improve in a lot of aspects of the game,
Tabii ki de bu şekilde devam etmemiz gerekiyor.
and I'm still working on it every day, day by day, but I'm very happy.
Önemli olan bu, maç maç devam etmemiz ve sonuçlara bu şekilde gitmemiz gerekiyor.
Of course, like he said, it's very effective to have these kind of players.
Söylemiş olduğunuz gibi büyük bir hedefimiz var şu anda. İçeride de pozitif bir atmosfer var. Aile ortamı var. Bu da gerçekten ileriye gitmek adına çok önemli noktalar.
I think in our dressing room, every player has a very big quality, and they may also have a very good career.
Ve beraber savaştık biraz önce söylediğim gibi Trabzonspor maçında. Bizi ileriye götüren nokta bu olacak şampiyonluk yolunda.
So for me, especially as a young player, it's amazing to be able to train with these guys every day and to be able to fight with them together for the success of the club.
Ve defansif görevimi yapmak, takımı kompakt tutmak bu anlamda, geriden oyunu iyi kurabilmek ve orta saha oyuncularına, forvetteki oyunculara gol atma konusunda yardım etmek benim için önemli olan. Tabii ki bu bir takım sporu.
And it's also a good help in my career, because from this type of players you can learn a lot every day, and they are really helping
Elbette ki ben de gol atmak istiyorum, asist yapmak istiyorum ve bu noktada da en iyisini sergileyeceğim. Gerçekten harika bir taraftara sahibiz. Arkamızda olduklarını her zaman hissediyoruz.
Ve onlar için savaşıyoruz ve kulüp için hep birlikte şampiyonluk için mücadele ediyoruz.
To improve, and although I think I can speak in the name of the other new or young players that everybody is trying to help each other, and this is a very positive thing.
Bunlar gerçekten iyi düşünceler. Benimle ilgili söylenilen şeyler, beni iyi bulmaları, hem sol bek olarak hem stoper olarak bulmaları güzel.
About their compliments, I really received a lot of
Ben de aynı şekilde bu anlamda çok sıkı çalışarak bunları karşılıksız bırakmamak istiyorum.
great feedbacks from the fans.